Anadolu toprakları dünyada medeniyetin yeşerdiği ve yükseldiği yerlerden biridir. Hal böyle olunca da birçok ilkler hep bu topraklarda olmuştur. Para, insanların temel ihtiyaç maddelerinin başında gelmektedir. Bu durum özellikle 20. yüzyılla birlikte bu hale gelmiş ve 21. yüzyılda da devam etmiştir. Başta ticari hayat olmak üzere tüm sosyal hayatın hemen her anında önemini koruyarak ağırlığını hissettirmiştir. Ne yazık ki para insan için bir araç olmaktan çıkmış, en büyük amaçlardan biri konumuna gelmiştir. Ancak biz bundan ziyade paranın nasıl yapıldığını anlatacağız. Türkiye Cumhuriyeti dünyada kendi parasını kendi basan ülkelerden biridir. Dünyadaki ilk paranın basıldığı bu topraklarda kurulu bir ülkenin kendi parasını basıyor oluşu ayrıca önemlidir. Türkiye'de banknot basma yetkisi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'na aittir. Banknotların basım ve dolaşımına ilişkin işlemler Emisyon Genel Müdürlüğü ile Banknot Matbaası Genel Müdürlüğü tarafından yürütülmektedir. Bu kapsamda banknotların basım ve dolaşımının düzenlenmesi için bir banknot baskı programı hazırlanmaktadır. Bu programla gelecek yıllarda üretilecek banknot adedi belirlenmekte ve yine bu süreçte makroekonomik gelişmeler, emisyon hacmindeki değişimler, banknotların yıpranma oranları, banknot baskı kapasitesi, üretim ve yedek banknot politikaları göz önünde bulundurulmaktadır. Banknot Matbaası Genel Müdürlüğü bu program ve ilgili yönetmelikler çerçevesinde banknotların basımını gerçekleştirmektedir. Özellikle kağıt paraların ya da diğer bir deyişle banknotların basımı ve dolaşımda tutulması ciddi bir emek sonucu olmaktadır. Ciddi ve ince bir planlamanın sonucu olarak kağıt para dolaşıma çıkar ve çekileceği tarihe kadar dolaşımda kalır. Bu noktadan gerilere doğru gidersek ilk kağıt paranın Osmanlı döneminde Sultan Abdülmecit'in saltanatında dolaşıma çıktığını görebiliriz. 1840 yılında piyasaya çıkan ve para yerine geçen kağıt anlamına gelen kaime-i nakdiye-i muteberler banknot olmaktan çok faizli borçlanma senedi veya hazine bonosu niteliğindeydi. İlk dönemlerde kaimeler elle yapılmakta ve her birine resmi mühür basılmaktaydı. Ancak taklidi kolay yapıldığı için kağıt paraya olan güvenin azalmasına neden olmuştu.
Bunun üzerine 1840 yılından itibaren kaimeler matbaada basılmaya başlandı. 1863 yılında ise Osmanlı Devleti kağıt para ihracı imtiyazını 30 yıl süreyle İngiliz ve Fransız ortak sermayesiyle kurulan Osmanlı Bankası'na vermişti. Ancak bu durum Osmanlı'nın başına iş açmış ve ciddi sıkıntıların temel nedeni olmuştur. Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı hükümeti avans ve banknot basmak istemişse de bu Osmanlı Bankası'nca geri çevrilmiştir. Böylesi zor bir durumla karşı karşıya kalan Osmanlı hükümeti 1915 yılından itibaren hazinesindeki altın ve Alman hazine bonolarını karşılık göstererek Evrak-ı Nakdiye adı altında yeni bir banknot çıkarmıştır. Bu banknotlar Cumhuriyet'in ilk yıllarında para bastırılamadığından 1927 yılı sonuna kadar tedavülde kalmıştır. Bir ülkenin parası aslında o ülkenin bağımsızlık sembolüdür. Bu çerçevede Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 30 Aralık 1925 tarihinde çıkarılan bir kanunla Cumhuriyet'in ilk banknotlarının basılmasına karar verilmiştir. Bu kanunla birinci emisyon grubu banknotlar 5 Aralık 1927'de piyasaya çıkmıştır. 3 Ekim 1931 tarihinde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faaliyete geçmiş ve banknot basma yetkisi bu kuruma verilmiştir. Bu noktada yeniden banknot basma işine dönecek olursak tek yetkili Merkez Bankası karşımıza çıkar. Banknot üretimi baskı öncesi hazırlık, basım aşaması ve basım sonrası aşamalarından oluşmaktadır. Baskı öncesi hazırlık aşamasında ilk olarak banknotlar toplumun kültürel ve sanatsal özelliklerini yansıtacak, ayrıca baskı güvenliğini tehlikeye atmayacak şekilde uzman grafikerler tarafından tasarlanır. Hazırlanan banknot tasarımları üzerindeki çizgi, motif ve değişik karakterlerden oluşan zemin desenlerinin oluşturulması için düz baskı kalıpları imal edilmektedir. Ayrıca baskı çalışmalarına geçilmeden önce kağıt ve mürekkep gibi malzemeler temin edilmektedir. Baskı öncesi hazırlık çalışmaları tamamlandıktan sonra banknot kağıdı tabakalarına baskı makineleri kullanılarak sırasıyla düz baskı ve çukur baskı yapılmaktadır. Bu işlemin ardından banknot tabakalarına seri ve sıra numaraları basılmaktadır. Kağıt tabakaların baskı işleminin tamamlanmasından sonra inceleme, kesim ve paketleme çalışmalarına geçilir.
Kalite kontrol aşamasında banknot tabakaları temiz tabakalardan oluşan karışık grup olarak iki bölüme ayrılır. Temiz tabakalar kesim makinesinde kesilip kupür haline dönüştürülür. Karışık ve bozuk tabakaların kesilmesiyle elde edilen kupürler tekrar incelenmekte ve tasnif edilmektedir. Temiz kupürler deste ve paket haline getirilmesinin ardından paketler halinde Emisyon Genel Müdürlüğü'ne teslim edilmekte, hatalı banknot paketleri imha edilmektedir. Piyasaya sürülmeye hazır hale getirilen banknotlar, Merkez Bankası'nın 21 ildeki şubeleri ve 16 ilde faaliyet gösteren banknot depoları aracılığıyla dolaşıma çıkarılmaktadır. Tedavülde kalmaları uygun olmayan yıpranmış banknotlarla tedavülden kaldırılmış fakat yasal zaman aşımı süresi içinde bulunan banknotlarsa eskimiş, yıpranmış veya kısmen fiziki parça kaybına uğramış banknotların değiştirilmesine ilişkin yönetmelik hükümleri çerçevesinde değiştirilmekte, iptal ve imha edilmektedir. Aynı zamanda dolaşımdaki banknotların kaliteli ve temiz kupürlü banknotlardan oluşmasını sağlamak amacıyla yıpranmış banknotlar Merkez Bankası şubeleri, banknot depoları, İstanbul Anadolu Yakası Vezne Merkezi, Gezici Vezne ve komisyonsuz nakit çekilişi uygulamalarıyla Ziraat Bankası işbirliğiyle piyasadan çekilmektedir. Kendi parasını kendi basabilen Türkiye Cumhuriyeti güçlü ekonomik yapısını parasında da göstermektedir. Türkiye Cumhuriyeti banknotları kaliteleriyle diğerlerinden ayrılmaktadır.